Canım.
Hoş geldin.
Beklettim seni, kusura bakma. Biliyorsun Güneş'i kreşe bıraktım.
Nasıl geçti? Bırakırken bir sorun falan çıktı mı?
Pek bir gönülsüzdü. Ama öğretmene alışır dedi.
Normal tabii ya.
Elindeki ne?
Yeni kira artışımız.
Ne oluyor ya? Bu mümkün mü? Yani böyle bir şey hakkı var mı?
Avukatımıza sordum. 5 yılda olduğu için mal sahibi raycı yeniden belirleme hakkına sahipmiş.
Bak, bankada arıyor. Yani konuşsak, yani bir iki ay erteletsek olmaz mı? Ya o sürede de belki yeni müşteri kazanırız.
Konuştum bile. Ama yani adamla küfürleşmemize ramak kaldı Elif, öyle diyeyim sana.
Ya bu çok fazla. Biz bunu ödeyemeyiz. Bizim eski müşterilerimizden hiç olumlu bir dönüş yok mu?
Birkaç tanesi mırın kırın ediyor belli değil ama. Neredeyse çoğu da zaten sözleşme imzalamış başka şirketlerle.
İyice köşeye sıkıştım. Artık ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Canım, teselli olur mu bilmiyorum ama dünkü organizasyonu gazeteler çok övmüş. Bak, ben sana getiriyorum şimdi, tamam? Canım benim.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.